Fikir Turu'nun yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört tarihli "Hangi otomobili almalı, elektrikli mi, fosil yakıtlı mı, hibrit mi?" başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Babür Gürel. Başlıktaki soruya yanıt vermeye çalışmadan buralara nasıl gelindiğine genel olarak bakmak lazım. Pandemi süresince otomobil pazarlarının durma noktasına gelmesiyle çok uzun zamandır araştırılan alternatif yakıt sistemleri, elektrik kullanımı, hidrojen yakıtları ve bireysel mobilite gibi kavramlar ortaya çıktı. Yaşanılan pandemi sıkıntısı sonrası alışılmadık bir düzen içine giren dünya otomobil pazarındaki öngörülerin değiştiğine ve sıkıntının daha da süreceğine işaret eden pek çok araştırma yayınlandı. Sanırım bu krizin etkilerini bir süre daha yaşayacak olan otomotiv sektörü kendine göre yeni önlemlerle yaşamaya başlayacak. Hem de daha fazla kayba uğramadan. Çünkü zarar çok büyük. Pandemi etkisi sürüyor. Danışmanlık firması AlixPartners, iki bin yirmi birde yaptığı bir değerlendirmede küresel otomobil üreticilerinin tedarik zinciri kesintileri nedeniyle o yıl iki yüz on milyar dolar gelir kaybedebileceğini öngörmüştü. Bu kaybı da yarı iletken sıkıntısı, çelik ve plastik reçine gibi emtiaların yüksek fiyatları ve kısıtlı arz maliyetlerindeki artışın otomobil üreticilerini üretimi kısmaya zorlamasıyla açıklamıştı. Otomobil üreticileri iki bin yirmi birde yedi virgül yedi milyon adet araç üretimini kaybettiler ve bu kaybın etkisi hala sürüyor. iki bin yirmi dört Mayıs ayında aynı firma otomobil üreticilerinin yüz on milyar dolar gelir kaybedeceğini ve yıl için üç virgül dokuz milyon araç üretim planlarının altına düşeceğini tahmin etti. Ve tahminleri de tuttu. Otomotiv piyasası iki bin yirmi birden iki bin yirmi dörde sorunlarını çözemedi. Bu asık suratlı yeni tahminlerin sebebi yarı iletken kıtlığı ve emtia fiyatlarındaki artışlar. Geçen haftalarda I H S Markit iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş için küresel otomobil endüstrisi üretim görünümünü düşürdü. AlixPartners otomobil pratiğinde genel müdür olan Dan Hirsch, A B D pazarında araç satışlarının yavaşlamaya başladığını, çünkü bayilerdeki stoklarda yaklaşık yirmi günlük arz olduğunu, yani bu stok seviyesinin normal seviyelerin yarısından daha az olduğunu söyledi. Hirsch, Reuters'a verdiği demeçte, başlangıçta dördüncü çeyrekte normale döneceğimizi ve hacmi geri alacağımızı varsaymıştık ama bu olmayacak, dedi. Bunun yerine otomobil üreticilerinin iki bin yirmi dördün sonlarına veya iki bin yirmi beşin başlarına kadar sıkı stokları olabileceğini söyledi.
Bu yazdıklarım dünya pazarları ile ilgiliydi ki, Türkiye'yi de çok yakından ilgilendiriyor. Özellikle Türkiye'nin önemsediği stok konusu, yedi Temmuz'da yürürlüğe giren G S R iki regülasyonlarıyla ilgili. Bu regülasyonlar, otuz bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihinden itibaren satılacak her otomobilde geri görüş kamerası, lastik basıncı göstergesi, park sensörü, hız sabitleyici, şerit takip sensörleri, kaza veri kayıt edicisi, sürücü yorgunluk algılama sistemi, acil durum fren asistanı, otobüs ve kamyonlar için kör nokta uyarı sistemi, yaya ve bisiklete çarpmayı önleyici sistem gibi aparat ve uygulamaların artık her araçta bulunmasını şart koşuyor. Bu kural gündeme geldi ve otomobil şirketlerini zora soktu. O zamandan bugünlere kampanya üzerine kampanya düzenliyorlar ve hala istenilen satış rakamlarına ulaşamadılar. Önemli tedarikçiler de üretimi aksatan Malezya'daki bir Covid dalgalanması son birkaç ay içinde yarı iletken tedariklerini vurmuştu. Hersh, buna karşılık olarak otomobil üreticilerinin tedariklerini garantiye almak için daha uzun sözleşmeler yapmayı taahhüt ettiklerini ve kırk ila elli hafta önceden satın aldıklarını belirterek, bir yıl önce asla yapamayacakları şeylere imza atıyorlar, dedi. Burada Hersh'ün asla yapılmayacak şeylerden kastı, üretim bantlarının elektrikli araçlar için değiştirilmesiydi. Biraz karamsar görünse de gerçekleri çok net anlatmışlar. Otomotiv sektörü elbette yıllardır alternatif teknolojilere, alternatif yakıt sistemlerine yatırım yapıyor, farklı bir gelecek planlıyordu. Ama pandemi ve sonrasında bir türlü çözülemeyen sorunlar bizi daha hızlı bir geçiş süreciyle karşı karşıya bıraktı. Elektrikli araçları bir geçiş olarak gören kesim arttı. Hibrit araçlar Avrupa pazarında daha hızlı satılırken asıl yatırımın hidrojen yakıta doğru araştırıldığı ortaya çıktı. Dünyada değişen kavramlar hepimizi etkileyecek ki, bunların başında zevkler ve otomobil tercihlerindeki değişen teamüller olacak. Türkiye'de durum ne? Türkiye'de ise değişken kurlar, çip krizinin ve hammadde fiyatlarının artışının daha da derin yaşanmasını sağladı, sağlıyor. Çünkü fiyatı oturtulamayan bir yapıda devamlı yükselen çip maliyetleri, otomobil fiyatlarında artışı getiriyor. Bu da Türkiye'de otomobil sahibi olmanın son derece zor olmasının sebeplerinden biri. Türkiye'de son zamanlarda artan elektrikli otomobil çılgınlığı daha bize bol gelse de iyi bir ivme yakaladı. Tabii bu ivmede içten yanmalı motorlara nazaran daha uygun vergilendirmenin de etkisi var.
Ticaret Bakanlığı'nın son kararları ile bir marka hariç, yatırım sözü veren B Y D yüzde otuz vergiyle satılacak, tüm Çinli markalar aynı diğer markalar gibi yüzde seksen vergi dilimine tabi oldu. Bu da Temmuz ayından beri elektrikli araçlardaki satışları biraz durdurdu ve Togg'un satışına hız kazandırdı. Artık Türkiye'de satılan tüm araçlarda yüzde yüz on altı vergi yükü varken, bir tek B Y D'nin getireceği otomobiller yüzde otuz vergi ile satılacak. Çin'den getirilen otomobillere sağlanan vergi indirimleri, araç çeşitliliği ve uygun fiyatları ile Türkiye araç pazarı satış grafikleri yükselince, devlet bu araçlardaki vergilendirmeyi de artırarak kendine yüklüce bir gelir elde etti ve etmeye de devam ediyor. İvedilikle gereken matrah güncellemesinin bir an önce hayata geçmesi. Türkiye'de bir otomobil almak istediğinizde yüzde seksen Ö T V artı yüzde yirmi K D V ödemek zorundasınız. Almak istediğiniz araç ne olursa olsun. iki bin yirmi üç senesindeki toplam Ö T V geliri dört yüz kırk bir milyar iki yüz otuz iki milyon lira oldu. Devlet bu parayı başka bir kaynaktan sağlayana kadar Ö T V'de indirim yapmayacak. Elektrikli ve hibrit araçlar piyasayı nasıl sarstı? Türkiye'de bugüne kadar içten yanmalı motorda kullanılan fosil yakıtlı otomobiller kullanılırken birden piyasaya çıkan elektrikli otomobiller dünya otomobil piyasasını karıştırdığı gibi Türkiye pazarını da karıştırdı. Küresel satışları Ağustos ayında yıllık bazda yüzde yirmi artarak bir virgül kırk yedi milyon adede ulaştı. Büyüme, pazar verilerine göre Ağustos ayında tamamen elektrikli ve şarj edilebilir hibrit araçların sayısı bir önceki yıla göre yüzde yirmi artarak bir virgül kırk yedi milyon adede ulaştı. Avrupa'da Ocak iki bin yirmi üçten bu yana en zayıf performansını gösteren yüzde otuz üçlük keskin bir düşüşe rağmen esas olarak Çin pazarındaki rekor kıran satışlardan kaynaklandı. Dünyanın en büyük elektrikli araç pazarı olan Çin, Ağustos ayında elektrikli araçların satışlarında yüzde kırk ikilik bir artış gördü ve bir milyon aracı geçti. Rho Motion, Çin'in elektrikli araç satışlarının bu yıl üçte bir oranında artarak on virgül beş milyon adede ulaşacağını öngörüyor. Buna karşılık Avrupa'daki satışların geçen yıla kıyasla yaklaşık üç virgül bir milyon adet satılarak sabit kalması bekleniyor. Avrupa satışlarındaki düşüş özellikle elektrikli araç sübvansiyonlarındaki düşüşün ardından yılbaşından bu yana rakamların yüzde yirmi üçlük bir düşüş gösterdiği Almanya'da özellikle belirgindi. Rho Motion'da veri yöneticisi olan Charles Lester, Çin'in güçlü performansını eski ve daha fazla kirleten araçlarla ticaret yapan sürücülere yönelik artan devlet sübvansiyonlarına ve bölgedeki geleneksel olarak güçlü yıl sonu araç satışlarına bağladı. Bu arada A B D ve Kanada satışları Ağustos ayında yüz altmış bin adede ulaşarak yüzde sekizlik mütevazı bir artış gördü.
Elektrikli araçlara yönelik talep azaldı mı? Avrupa'da tüketiciler daha uygun fiyatlı modeller bekledikçe veya hibrit alternatiflere yöneldikçe elektrikli araçlara olan talep azaldı. Bu eğilim birçok otomobil üreticisinin elektriklendirme planlarını küçültmesine yol açtı. Yavaşlamaya rağmen Almanya yakın zamanda yeşil dönüşümü destekleme çabalarının bir parçası olarak elektrikli araç satın alan şirketler için yüzde kırka varan vergi indirimleri getirdi. Türkiye'de ise elektrikli otomobiller vergi ve fiyat avantajını kullanarak son aya kadar yüksek satış grafiği çizdi. Ağustos ayında ise elektrikli araç satışları yavaşladı. Sebebi de yanmalı motorlu araçlarla aynı vergi dilimine getirilmesi oldu. Ağustos ayında Türkiye toplam pazarında Çinli markaların satışları ilave vergiler yüzünden yüzde otuz bir azaldı. Buna rağmen sekiz aylık periyotta her satılan on otomobilden bir tanesi Çin markası oldu fakat toplam Türkiye pazarında bir önceki seneye göre yüzde yüz elli sekizlik artışla kırk bir bin üç yüz yetmiş bir adetlik satışa ulaştı. Yanmalı motorlu hafif ticari araç ve otomobil satışları aynı periyotta beş yüz otuz altı bin beş yüz seksen üç adet satıldı. Fiyat ve vergi avantajları ile elektrikli otomobiller piyasaya çıkmadan önce bir alıştırma olarak görülebilir. Hibrit otomobiller, yani araçta kendini motordan şarj eden elektrikli otomobiller ile pazar karıştı. Kullanıcılarından çok iyi geri dönüşler alındı ve hızlı bir geçişle tam elektrikli otomobiller Türkiye'de hızlı şekilde satılmaya başlandı. Bu tabii sadece Türkiye'de değil, eş zamanlı olarak tüm dünyada satış grafikleri yükseldi. Elektrikli otomobillerde Çin etkisi. Elektrikli otomobillerin öncülüğünü Amerikalı ve Avrupalı üreticiler yapmış gibi görünse de aslında Çinli üreticiler çok önce çalışmaya başlayıp dünya otomobil piyasasını karıştırmayı başardı. Öyle ki iki bin yirmi üç Şangay Otomobil Fuarı'nda patent başvurusu yapan bin sekiz yüz seksen dört tane otomobil üreticisi oldu. Şimdi üretime geçen birçok Çinli firma elektrikli otomobil pazarlarını sallamaya başladılar. Bu yüzden Kuzey Yarımküre ülkelerinin çoğu Çinli otomobillere bir takım kısıtlamalar getirmeye başladı bile. Elektrikli otomobil pazarlarının gelişimini gözlenirken yeni bir gelişme daha oldu. Bir Amerikan firması suyu atomlarına bölerek motorundaki yanma odacıklarında hidrojen yakan yeni bir enerji türünü ortaya çıkarttı. Elektrikli motoru olan araçlar bir geçiş dönemi olacağa benziyor. Çünkü hidrojene ulaşım elektrikten daha kolay ve daha ucuz. Hangi tip araç almalı? Türkiye'de otomobiller pahalı ama otomobil de almak lazım.
Peki, ne alacağız? Türkiye'de bizler daha geleneksel araçlara alışık olduğumuz için sadece yenilikçi ve sözde karbon ayak izine önem veren bir kesim tarafından elektrikli otomobiller tercih edilmeye başlandı. Sözde ifadesini özellikle kullandım çünkü elektrikli aracı bu sebepten alan kullanıcılar, bataryaların ömrünü tamamladıklarında çevreye verilecek olan zararın ne kadar olduğunu daha bilemiyorlar. Sebebi ise daha bataryalarının kullanım ömrü var. Yollarımızdaki araçlar eskimiş de olsa, burada fosil yakıtlı otomobiller daha yirmi yirmi beş sene kullanılacaktır. Elektrik altyapısı yetersizliği, sayıları günden güne artsa da şarj soketlerinin kuyrukları, evden şarjın uzun süresi. Elektrikli otomobilleri evin ikinci aracı olarak tutacak. Uzun yollarda şarj sıralarını haberlerde izledik. O yüzden elektrikli otomobil şimdilik bize bol geliyor ve uzun bir sürede bol gelecek. Hibrit otomobilleri düşündüğümüzde ise şehir içi ağır trafikli arterlerde kullanmak ekonomi sağlıyor. Zira sabah trafiğinde işinize veya akşam trafiğinde evinize giderken yollarda çıkabileceğiniz maksimum hız kırk kilometre saat. İşte o sürati yakıt harcamadan sadece aracınızın motorunun şarj ettiği elektrik motoru ile yakalıyorsunuz. Doğal olarak yakıt paranız da düşüyor. Bu arada hibrit otomobilleri uzun ve süratli yollarda kullanmak ise bir ekonomi sağlamıyor. Aksine araçtaki elektrik motorunun ağırlığı hızlı kullanımda daha çok yakıt yakmanızı sağlıyor. Hidrojen otomobiller ise başlı başına farklı bir teknoloji, büyük şehirde yaşayan ve sabah akşam ağır trafik çekenler için mantıklı. Ancak Türkiye'de şu ana kadar satışı yok çünkü hidrojen dolum istasyonu henüz kurulmadı. O yüzden benzinli, dizel veya gazlı otomobilleri kullanmaya devam edeceğiz. Çünkü yakıtı en fazla on dakikada dolan, benzin istasyonlarında en fazla sırada üç dakika beklenen ve yolda kalsanız bile en yakın benzinciye kendinizi bıraktırabileceğiniz bir yakıt ağı olan sistem bizler için şimdilik çok daha pratik.